We'll just be friends.
Did she say just be friends or just be friends?
Just be my friend.
Bir kız sizi arkadaş ilan ettiğinde, içinizdeki o çaresizlik ve boşluk hissini biliyorum. Yalnız değilsin, bunu ben de yaşadım ama bugün, kırmızı kod stratejileriyle friendzone denen bataklıktan nasıl çıktığımı anlatacağım. Muhtemelen benzer bir hikaye sizin de başınıza gelmiş olabilir. Üniversitede tanıştığım bir kıza deli gibi aşıktım. Onu etkilemek için mükemmel erkek olmaya karar verdim. Her mesajına anında cevap verdim, her sorununda yanında oldum ve destek olmaya çalıştım, cinsel çekim duymama rağmen saygısızlık olmasın diye fiziksel temastan kaçındım. Hatta bir keresinde, onu sabah yurttan alıp işine götürmeyi teklif ettim. Onunla randevulara çıkıyorduk ve ona hesap ödetmiyordum. Ama çok geçmeden birkaç buluşmamız sonunda, bana şunu söyledi.
Harika birisin ve çok kibarsın. Ama biz seninle sadece arkadaş kalalım, olur mu?
İşte o an friendzone denen kafese girdiğimi anladım. Daha sonra, Red Pill öğretisiyle tanışınca nerede yanlış yaptığımı anladım. İşte hatalarım ve karşılık gelen terimler. Ne yaptım? Mesajlarına hemen döndüm, her randevu teklifini kabul ettim. Red Pill tanımı olarak beta orbiter, bir kadının hayatında sürekli bulunan ama romantik olarak görülmeyen erkeklere denir. Kadın bu kişiden duygusal destek alır, karşılığında hiçbir şey vermez. Ne yaptım? Ona hep kibar davrandım. Dokunmadım, flört etmedim, güvenli hissettirdim ve bunun doğru yol olduğunu düşündüm. Böylece diğer erkeklerden farklı olacaktım. Onu özel hissettirdim, mükemmel bir şekilde muamele ettim fakat bunu yaparken ona karşı olan cinsel çekimi göz ardı ettim. Red Pill tanımı olarak kadınlar, rahatlık değil gerilim ile çekilir. Cinsel çağrışım yoksa sizi arkadaş kategorisine atar. Ne yaptım? Onun dışındaki tüm kızları görmezden geldim. Hayatımda sadece o varmış gibi, çevremdeki bana karşı ilgisi olan diğer insanları görmezden geldim. Adeta saplantı haline getirdim onu. Olur olmadık yere onu düşünmeye başlıyordum. Red Pill tanımı olarak bu yaşadığım olaya vanatis. Ruh eşi safsatası deniyor, yani tek bir kadına takıntılı olmak. Bu sizi çaresiz ve düşük değerli gösterir. Ne yaptım? E ile kavga ettiğinde onu teselli ettim, patronundan şikayetçi olduğunda çözüm buldum. Red Pill tanımı gereği kadınlar, duygusal ihtiyaçlarını karşılayan ama cinsel çekim hissetmedikleri erkekleri yedek plan olarak kullanır ve çevrelerinde tutmak isterler, sığınacak güvenli bir liman olarak yan tarafta tutarlar. Red Pill'i öğrenince kendimi tamamen değiştirdim. İşte adımlarım. Artık onun sorunlarını dinlemedim, eski sevgilim beni aradı diye ağlayan mesajlara, bunu kız arkadaşlarınla konuşmalısın dedim. Farklı konulardan konuşmalar açtım. Sonuç olarak bana duygusal çöplük muamelesi yapmayı bıraktı. Onunla sohbet ederken omzuna dokundum, şakalar yaparken hafifçe ittim.
Böylece, bu erkek bana dokunuyor. Demek arkadaş olarak görmüyor, hissi uyandırdım. Cumartesi meşgulüm diyerek bir sonraki randevulardan bazılarını bilerek reddettim. Sonuç olarak zamanımın değerli olduğunu anladı. Az önce söylediğim gibi davranışlarımı değiştirdikten sonra, yurt dışına taşınmayı düşünüyorum dedim. Sonuç, acaba beni kaybedebilir miyim diye düşünmeye başladı.
Just be friends.
Dostlarım, friendzone'a girmişseniz yapmanız gereken çok basit, hemen uzaklaşmaktır. Ona ben romantik bir ilişki istiyorum. Bu mümkün değilse, yoluma devam etmem daha iyi, deyin ve devam edin. Daha önce bahsettiklerime ek olarak ciddi konuşmalardan kaçının. Örneğin aşk nedir gibi konular yerine en sevdiğin renk ne gibi hafif flörtöz sorular sorun. Sosyal statünüzü yükseltin, iyi giyinin, özgüvenli davranın, liderlik vasıflarınızı gösterin ve böylece kadının hipergamisini tetikleyin. Birden çok kadınla görüşün, buna kırmızı hapta tabak çevirme denir. Son olarak kadınlar, sözlü iletişimden çok davranışlarıyla gerçek niyetlerini ve duygularını belli eder. Arkadaşız demesi, onun resmi pozisyonu olabilir ama size sürekli mesaj atması, vakit geçirmek istemesi veya fiziksel yakınlık kurması, gerçekte hissettiklerinin göstergesidir. Burada temel kural şudur. Kadınlar ne söylerse söylesin, davranışları asıl gerçeği ele verir. Seni sadece arkadaş olarak görüyorum dediği halde sizinle flört ediyorsa, bu bir çelişkidir. Şu an ilişki istemiyorum deyip başka biriyle çıkmaya başlıyorsa, size olan ilgisizliğinin göstergesidir. Bu davranış değişiklikleriyle kız, bana yeniden ilgi duymaya başladı. Artık özgürdüm. Friendzone bir kader değil. Siz de bu stratejileri uygulayın dostlarım, etkisini hemen göreceksiniz. Daha fazla buna benzer içerikler için Kırmızı Kod'a abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kırmızı Kodlar sizlere Matrix'in kodlarını göstermeye devam ediyor.